Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, hem oyunun kolaylaştırılmış hali, e, hem de bir yandan e, nasıl desem shader'lı hali işte, direkt anladınız siz. İlk başlayalım o zaman. Bu biyom kötüymüş. O yüzden bu biyomdan hiçbir şey yapmayacağım. Direkt meşe biyomuna geçmek istiyorum. Boş sandım bir an. Hemen. Koş koş koş. Aa, yanıyor. Boş ver. Ee, arkadaşlar şimdi meşe biyomuna gidip biraz odun toplayıp ondan sonra güzel bir ev yapıp köy bulmayı umut ediyorum. Hardcore'dayız bu arada. O yüzden bitirmemiz biraz daha zorlaşacak. Hem karnımız acıktı, hemen yemek yiyelim. Hoppa. Ölsene. Vur bakayım. Vur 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 vur. Öldü. Diğer Diğer koyun nereye gitti? Diğer koyun nerede arkadaşlar? Ee, hemen ara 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 nerede diğerleri? Ha. Burada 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 burada. Vur vur vur. Gel sen bana lazımsın. Arkadaşlar hardcore'u çok he, yani hemen yani şey doluyor. Açıcık bitiyor. O yüzden e, yemek toplamamız lazım. Ee, ev yapmayı planlıyorum. Ya bu bölüm yapmayız ama bir sonraki bölüm yapabiliriz belki. Ee, Allah canımız gitti. Şuraya doğru gidelim. Aha köy var, köy var. Arkadaşlar sağdaki merdivene bakarsanız orada köy var. Görebiliyorum. Koş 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 koş. Koş koş koş, görebiliyorum artık köyü. Köy gel buraya, köy gel buraya, köy köy gel buraya. Gel. Oo ya, yıkık portal en sevdiğim, en sevdiğim. Çok seviyorum yani, çok seviyorum. Hemen bunları alalım.
Altın parçaları kalsın. Manyetik alalım. Belki evimize koyarız. Hemen buradan waypoint yapabiliyoruz. Arkadaşlar hemen evleri yağmalamamız lazım. En son yapacağım şey bir anda karşıma çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu kırdım. Ne oldu ya orada? Hmm. Şimdi ben aldım oraya biraz gitmek uzun sürüyor. Kır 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 kır. Allah. Shader pack'leri yeniden yüklendi. Yanlışlıkla R'ye bastım. Yani kır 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 kır. Bombini bombini bombini. Allah. Bombini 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 bom. Bombini bombini bombini. Hemen tık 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 tık. Tık yapalım, tık tık. Tık tık. Hemen şunlarla şuradaki taşları kıracağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de olsun, ay sekiz olsun bırakacağım. sekiz tamam. Koş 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 koş. Arkadaşlar hemen şöyle bir tane kılıç. Bu ne? Ne oldu buna? Bu taş kılıcı ne olmuş ya? Ben bir tane balta. Bir tane taş kazma. Ne oldu acaba buna? Kır kır. Aa, yanlışlıkla kazmayı kırdım. Böyle daha hızlı kırılıyor sanki. Ama arkadaşlar şuradaki odunlardan biraz alacağım. Ha, beş tane yeter, dur. Şimdi şuradaki e, demir golemi öldürmemiz lazım. Bak şimdi demir golem abi bak. Geleceğim sana böyle böyle. Gel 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 gel. Gel sen gel sen gel sen gel. Gel gel. Çok güzel gözüküyor. iki, üç. Gel. seksen dört. Ha, çok vuruyor. Kaç vuruyor? beş vuruyor.
Buradan olunca buradan fazla vuruyor sanki. Oha arkadaşlar çok vuruyor. Baya baya vuruyor. Demirimi çalmayın lan. İçeride bir şey var mı? Yok. Sandık olsaydı direkt çakardım. Burası da boş. Koş koş koş. Boş boş boş. Koş koş koş. Bu ev anne değil. Heh. Bunu sevmiyorum. Hadi gidelim. Aa, yemek yememiz lazım. Yam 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 yam. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Aha orada bir tane yangın başlamış. Boş ver. Arkadaşlar ben bir tane ev yapmayı planlıyorum bu bölümde ama buradaki şey nerede? Burada niye boş? Ha, kimin köyü? Arkadaşlar bunları böyle güzel kıralım. Saman balyası ve saman balyası kırıyoruz. Çok iyi bir şey. Kır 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 kır. Kır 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 kır. On altı tane tık. Zaten yemek yapmam, yemek yapmamız lazım bize. Ek. Hepsini yapalım. Ee, yapmışken bir tane de e, yemek kazma mı yapsak, yemek balta mı yapsak? Demir balta daha mantıklı gibi geliyor bana. Hoppa. Hemen ekmek, ekmeği aldık. Hmm. Bir tane daha odun alıp şuradan. Arkadaşlar bu hava çok sıcak. O yüzden e, çok yoruluyorum video yaparken. Bunu böyle, bunu böyle. Hoppa hoppa hoppa. Allah. Her şeyi ben niye yanlış koyuyorum ya? Kalkanımızı da yaptık. Kır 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 kır. Bunu al, bunu al, bunları al böyle. Bunu tak, tık tık. Tamam. Buradan bilet falan çıkmaz. Kero kero kero. Hadi denedim oldu. Biraz riskli bir şey denedim. Belki olmaz diye düşündüm, korktum ama oldu. Kero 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 kero. Aa, kero kero kero.
Gero gero. Hadi gidelim gidelim gidelim. Koş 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 koş. Zombi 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 zombi. Zombi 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 zombi. Gel buraya. Çıkan evinden. Günler artık bir işe yaramaz gibi geliyor ama en azından halı yapabiliriz. Ya. Köylünün evine. Uf, dünyanın evi, de en iyi evini yaptım. Ya bak şimdi bak bak bak. Uy, eve bak. Gördünüz mü evi? Arkadaşlar hemen uyumamız lazım. Çok uyu. Uyu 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 uyu, hızlı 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 uyu. Gel gel sen gel gel. Böyle e, elinle. Gel aşağı sen de. Nini nini. Böyle twerk gelsin bak twerk. Ee, ne oldu? Bu orman küçüklerini hiç sevmiyorum. Allah! Ölüyorduk. Küçükler olsaydı şu an var ya direkt ölmüştük arkadaşlar. Şunları şuraya alalım da köylüler yer almasın. Ha, bu hangi sürüm acaba arkadaşlar? Hemen bir çık bir bakma, bakma deneyeceğim. bir yirmi bir yirmi bir nokta yedi. Oluyorsa bakır şeyler varsa bakır şeyler yapacağım. Bakır mücevherler varsa yani. Kır bunları, kır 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 kır. Demir olsa demir toplandım da demir yok şurada, buradaki kanyonda. Son bir tane, tamam. Demir var mı acaba? Ay, kömürleri de toplayalım. Ama kömür, kömür biraz fazla sürüyor bunları kırmak. Tamam, bu kadarmış. Çok fazla yokmuş zaten. Şuradaki dioritleri kullanalım. Ve şuradan çıkalım. Hemen tık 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 sıkıldım ve daha çıkacağım. Başta bir base yapıp e, kurulmam lazım bir yere. O yüzden şuradan odunlarını biraz çalacağım. O yüzden onlardan da sandık yapacağım. Sandığa da eşyalarımı koyacağım.
Arkadaşlar e, bunun içinde mod var ama şey modu yok mesela. E, bilgisayar modu, ondan sonra furniture modu, yani şey dekorasyon modu gibi şeyler. Onlar yok. E, oyunu kolaylaştıracak modlar var. O yüzden daha rahat oynayabiliyorsunuz oyunu. Yani normal oyun ama nasıl desem bilemedim. Normal oyun ama normal modlu oyun. Norm ya normal ama modlu. Değişik ya, söyleyemiyorum hiçbir şey ya. Hemen meşe tahta tık tık tık. Şöyle bir kurulmam lazım. Aç, heh, tam yetti. Şunu da böyle tık tık. Buraya önemli eşya. Hiç sevmiyorum bak şuradaki şunlara. Gidin siz de. Bunun üstüne, bunu yanına. Hop, bunları pişirelim. Envanterdeki eşyaları at oraya. Hmm, biraz beklememiz lazım. O sırada hemen odun kırmaya gidelim. Ee, hızlandırdım çünkü odun kırmak biraz sıkıcı sürüyor. Böyle oynamayı deneyeceğim. Arkadaşlar bu, bu arada bu bölüme şey olmadı. Yetmedi süremiz. O yüzden bu bölümü idare edelim böyle. Allah. Onu kırmak yerine direkt şuradan bakır. Ama silahlar da yok herhalde. Yokmuş arkadaşlar. Tamam, daha fazla bakır yapma, şey yapmaya gerek yok. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, herkese görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.